Gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden. Göçmen kuşlar gibi çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde. Kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı. Ne oluyor ya?
Beni sen inan.
Ne yapıyorsun ya?
Gel.
Sayın savcım.
Kardeşim.
Öyle kan parasıyla yırtmak yok. Ağzını yaya yaya konuşan Yeliz'i araştırırken... Aa bir de ne göreyim? Bu Kurdeşen Kubi'nin bana itelediği dosyalar vardı ya, faili meçhul. Zaman aşımına uğrayan dosyalar. Oradaki bir cinayet dosyasında Yeliz'in adı geçiyor. Hem de cinayet şüphelisi olarak. Ama ispat edilememiş.
Orada yakalayamazsak buradan yakalarız diyorsun yani.
Aynen öyle savcım. Ama ufak bir problemimiz var. Bunlar zaman aşımına uğramak üzere olan dosyalar. Yani bir haftamız var.
Nasıl yani, sen şimdi emin misin? Nuray öğretmen miydi bu sana çarpan?
Evet tabii ki. Bir de böyle yanıma gelip gözümün içine dik dik baktı. Ne yapacağım bilemedim o an ya şoktan. Sonra da yürüdü gitti. Ya şey yürüdü gitti derken sürdü gitti.
Ya neyse kraliçe canına bir şey olmadı ya, boş ver.
Bir dakika, nedir bu Nuray öğretmen olayı?
Ya ben bir grup velinin avukatıydım. Sana da anlatmıştım ya çocuklar hastalanıyor diye. Şüphelimiz de Nuray öğretmendi.
Tamam da olay buraya nasıl geldi? Yani benim niye hiçbir şeyden haberim yok?
Yani ben klasik bir öğrenci öğretmen vakası zannettim.
Değilmiş demek ki.
İşte değilmiş. Ben de onu görmüş oldum. Hayır kadın sanki azılı düşman. Öğretmensin sen ya.
Benim bu olayla ilgili öğrenmem gereken neyse bilmek istiyorum. Buyurun sizi odama alayım. Buyurun Ceylin Hanım.
Ben çocuklardan öğrenince baskı uygulayıp şiddet uyguladığını Efe Savcı da arama emri çıkarttı. İşte evde değildi. E, emniyet de şu an arıyor. Bence kaçtı kadın.
Ve karşına çıkıp seni tehdit edecek kadar da cesur.
Ben bir emniyete sordurayım mı ne yapmışlar, bir şey bulmuşlar mı diye savcım.
Efe Savcım buyurun.
Daha önce yapılmış birkaç şikayet var ama hep takipsizlikle sonuçlanmış.
Neymiş bu şikayetler?
Ee, biri şöyle, bir iş yerine gidip, iş yeri dediğim bir kafe. Oradaki baristaya takmış sanırım. Adam bir sabah işe giderken dükkanın camında e, bu iş yerinde kadına taciz var yazmış. E, iddia bu tabii. İspatlanamamış. E, bir diğeri de darp edilen bir şahıs. Yine öğretmenin tezgahladığını e, iddia etmiş. İşte adam tutup yaptırmış. Yine ispatlanamamış.
Harika ya. Nur topu gibi bir ruh hastamız oldu. O da gelip beni buldu.
Biraz birlikte vakit geçireceğiz avukat hanım. Yani bu öğretmen bulununcaya kadar benimle takılacaksınız.
Seve seve ama önce ofise gitmem gerek.
Ben de kazanın görüntüsü var mı ona bir bakayım. Çünkü şahsın arabası yoktu. Aracı nereden kimden aldı bulabilirsek yakalarız.
Efe Savcım bir de evine arama kararımı çıkartsak belki işimize yarar bir bilgi çıkar.
Tamamdır savcım.
İnşallah bir an önce bulunur kadın ya.
Ya bulunur merak etme, dosya Efe Savcı da ya.
Vay be. Eskiden bu cümleler benim için kurulurdu. Kraliçe senden kaçar mı be falan, yazıklar olsun.
Ya sen gene kraliçemsin benim. Ama ben de olmayan bir şey söylemiyorum ya. Adam gümbür gümbür yetişiyor savcım ya.
Doğru. Gümbür gümbür geliyor Efe Savcı.
Siz ne yapıyorsunuz peki böyle gümbür gümbür? Ne oluyor burada? Ameliyatlar başlamış, açılmış dosyalar, ha?
Ya ben de tam savcıma anlatıyordum ki senin şu kaza olayı falan girdi ya araya. Öyle yarım kaldı işte.
Bunu zaten şimdi burada yapmasak iyi olur.
Tamam.
Ne oluyor?
Anlatacağım. Uzun. Eren, kardeşim sen bunları al. Emniyette de olmaz. Kubilay'ın dikkatini çekeriz. Bize sakince çalışabileceğimiz bir yer lazım. En iyisi eve gidelim. Evde bizim balkona ya da bahçeye yayılırız. Güzelce rahatça çalışırız.
Bana uyar.
Ya ne oluyor? Neyin gizli saklı? Ne yapıyorsunuz ya? Söylesene.
Başsavcı bilmemeli. Soruşturmasını yaptığım vakada cinayet şüphelisi kadın beni başsavcıya şikayet etmiş. Yani şimdi kadına takmışım gibi görünür.
Ben emniyete geçip görüntüleri falan da alayım. Evde görüşürüz.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Ya bari bir özet geçseydiniz ya. Vallahi çatlayacağım bak hadi.
Ya merdivenden yuvarlanıp hayatını kaybeden bir çalışan vardı ya.
Hı.
Sonradan da patronu kan parası ödedi. Çıktı üzerine dedi ki ben masumum dedi ya.
Tamam, bu ben yaptım demenin başka bir şekli zaten.
E tamam biz de diyoruz ki işte bir de delilimiz olsa.
Hadi devamı yolda hadi.
Tamam o dosyalar sende.
Bunlar bende.
Evde görüşürüz.
Benim de bunlardan haberim yok.
Daha sık görüşmemiz gerek avukat hanım. Bunlar hep vakitsizlikler. Hadi bakalım.
Arabamı ne yapacağız?
Servisi çağıracağız. Alacaklar.
Yes. Çınar'ın davası için olmasa sizi asla yormazdım savcım ama hemen geliyorum. Önemli, tamam.
Yani öyle İstanbul'da yaşıyorum, yok İstanbul'da adım gibi biliyorum falan filan, hepsi hikaye yalan yani.
Ha öyleli diyorsun yani. Kuş uçuşu görmeden olmuyormuş. <laughs> Ee, yani şans işte. Herkese kısmet olmuyor öyle kanatlanıp uçmak. Ee, nedir yani şimdi son durum? Sadece İstanbul'u mu seyrettiniz?
Yani şey aslında...
Sağ ol Yeşimciğim. Oo kızlar şahane. İkiniz de buradasınız.
Bir şey mi oldu teyze?
Bizim bu Çınar'ın takıldığı dernekteki Dilan var ya, onu bulmamız lazım.
Bu e, cinayet zanlısı olan kız.
Aynen o. Bizim acilen o kızı bulmamız gerek.
Kız kayıptı hatırladığım kadarıyla.
Evet maalesef öyle ama Çınar'ın tutuksuz yargılanması bu kızın ifade vermesine bağlı. Yani kız nerede saklanıyorsa bulup yerinden çıkarmamız gerekiyor. Gerekiyor ki Çınar'ın da bu işlerle bir alakası olmadığını, örgüt üyesi olmadığını, örgütün de onu maşa gibi kullandığını ispat etmemiz gerek.
Yani harika planla biz nasıl bulacağız kızı?
Tümden gelim yöntemiyle. Sonuçta bu kızın bir derdi vardı da bu derneğe gitti değil mi? Dernek de ona yardımcı oldu.
O da borcunu ödemek için orada kalıyordu.
Aynen öyle. Borcunu ödemek için trende Mustafa'yı öldürdü. Şimdi her şeyi başa sarıp kızın derneğe ilk neden geldiğini bulursak bir ipucu yakalamış oluruz. Ve bu ipucu da bizi Dilan'a götürür. Anlaştık mı? Harika. Hiç vaktimiz yok. Cuma günü duruşma var. Benim hızlıca gitmem lazım. Hemen gidip araştırmaya başlayayım.
Peki inşallah. Evet.
Aslında çıkmak istiyor. Bak, kardeşinle burada gurur duyabilirsin. Çamura yatmam, yalan söylemem dedi. Sonra abimin yüzüne nasıl bakarım dedi. Özetle hakkıyla çıkmak istiyor yani.
Ama zor.
Ya zor ama imkansız mı? Hayır. Tabii ki hayır. Yani şimdi savcı beye söyleyemem ama abi Ilgaz'a şunu söyleyebilirim. Aklımızda bir şey var. Eğer o olursa Çınar'a bir umut ışığı olabilir.
Neymiş o? Abi Ilgaz seni çok seviyor.
Avukatlık paramı bölüyor diyemezsin savcım.
Hmm.
<laughs> Hadi be damat, güzel haber.
Efendim savcım.
Savcım, Nuray öğretmenin evine arama kararı alındı. Aramaya ben de eşlik edeyim dedim. Şimdi Nuray öğretmenin evindeyiz.
İyi yapmışsın savcım. Var mı bir şey?
Savcım, yok yok. Aramada çıkanlara inanamazsınız. Mesela yani çeşitli kılıklarda çektirilmiş fotoğraflarla başka başka isimlerde sahte kimlikler, pasaportlar, gözlükler, peruklar, ruhsatsız bir silah da var. Yani kadın ya tam bir psikopat ya da suç makinesi.
Savcım bir an önce bu kadını bulsak hayırlısı olacak ha?
Kesinlikle savcım.
Savcım müsait misiniz?
Bir saniye savcım. Dinliyorum.
Savcım, Ceylin Hanım'a çarpan araç Nuray Hoca'nın kız kardeşine aitmiş. Adres tespiti de yaptık.
Tamam. Adrese hemen bir ekip gönderilsin.
Emir anlaşıldı savcım.
Savcım duydunuz herhalde.